Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bu videoda Cyberpunk iki bin yetmiş yedide bulunan silahlardan ve silah çeşitlerinden bahsedeceğim. Ayrıca gene zamanda yayınladıkları silahlarla alakalı olan trailer'ın elimden geldiğince analiz etmeye çalışacağım. O zaman vakit kaybetmeden videoya geçelim. Öncelikle şey demek istiyorum. Benim şu anda söyleyeceğim şeyler oyunun final versiyonunda biraz değiştirilmiş falan olabilir. Çünkü bu trailer yayınlanalı bir süre oldu. Onu da söylemekte fayda var. Bir de dün oyunun foto moduyla alakalı bir trailer yayınlandı. Bayağı iyi duruyor ya. Bu modu herkes kullanmaz ama kullananlar da bayağı sevecektir eminim ki. Ben de uzun bir süre geçireceğim diye düşünüyorum bu foto modda. Neyse, çok kısa bir trailer olduğu için gelin hemen bunun analizini yapalım. Ne kadar yapabilirsek artık. Trailer'ın daha ilk saniyesinde bakmamız gerekirse sağ tarafta kombatta olduğumuzu görüyoruz ve ayrıca iki tane görev var. Bunun şey olduğunu düşünüyorum. Üstteki ana senaryo görevi, hatta bu görevi Xbox Gameplay'inde gene biraz göstermişlerdi zaten. Alttaki ise oynayabileceğimiz N C P D yan görevleri. N C P D bu arada Night City'nin polis departmanı. Onun ne olduğunu bilmeyenler varsa söylemiş olayım. Oyunda şehrin her bir bölgesi için oluşturulmuş N C P D görevleri olacak. Polise yardım edebileceğiz. Onlar için çalışabileceğiz bu görevlerde. Hatta oyunun başarımlarında şehrin her bölgesindeki N C P D kısımlarını yap gibi bir başarım vardı. Yan görevler kısmında N C P D bayağı büyük bir rol oynayacak gibi gözüküyor. Bu gördüğümüz görüntüde ise ekranın sol tarafına suçluları etkisiz hale getir ve kanıtları topla diyor. Suçlular derken bu görselin dışında da savaştığımız birileri var büyük ihtimalle. Ekranın alt tarafında kuru kafa simgesi var ve dört yüz yetmiş beş metre diyor. Orada da bir olaylar olacaktır kesin. Asıl photo mode kısmına geçecek olursak, photo mode'a geçer geçmez karakterimizi dışarıdan görebildiğimizi görüyoruz. Ve bunun da üzerine karakterimizin pozunu da istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Bayağı fazla poz seçeneği var. Bunları kullanarak çok güzel duvar kağıdı tarzı şeyler çıkarabilirsiniz. Bunun dışında karakteri F P S modunda görerek çekeceğimiz bir kısım da vardır zaten. Geri kalan kısım ise klasik Instagram filtreleri, çerçeveler falan. Ama bayağı hoş duruyor ya bence. Neyse, asıl silah çeşitlerine geçecek olursak şurada tüm sınıfları görüyorsunuz. Siber eklentiler, yakın dövüş silahları, akıllı silahlar, güçlü silahlar ve teknolojik silahlar. İlk olarak güçlü silahlardan başlamamız gerekirse aşağıda bu sınıfa giren farklı farklı silahları görüyorsunuz. Carnage silahını yakından gösterdiler bayağı ve silahın üzerinde Mox çetesine ait bir skin olduğunu görüyoruz. Oyunda bu tarz silah skinleri oldukça yaygın ve çeşitli olacaktır. Ayrıca bu silahın Budget Arms tarafından üretildiğini görüyoruz. Budget Arms'ın silahları ortalama düzeyde ve ucuz silahlar. Hatta artık iki bin yetmiş yedi olduğu için oyunda kolaylıkla otomatlardan bu silahı alabilmek mümkün. Silaha ortalama bir silah dediğime bakmayın. Silahlara takabileceğimiz bir sürü eklenti var ve bu eklentiler sayesinde gerçekten silahın gücünü bayağı arttırmak mümkün. Mesela eklentilerden birisi silah mermilerinin herhangi bir yüzeyden sekmesini sağlayacak ve bu sayede cover'ın arkasında olan düşmanları kolaylıkla vurabileceğiz. Onun dışında bu silahların gelişmiş versiyonları duvarları delerek ateş edebiliyor mesela. Bunu örneklendirmek gerekirse I G N'den Tom oyunu oynarken düşmanlarla dolu bir binanın içindeymiş ve özelliğini kullanarak binadaki tüm düşmanları pinlemiş ve duvarın arkasından herkesi tek tek indirmiş. Bunları yaparken bir düşmanla bile yüz yüze gelmediğini söylüyor. O tarz şeyler yapmak oldukça mümkün. Akıllı silahlardan bahsetmem gerekirse Şu anda ekranın alt kısmında farklı farklı akıllı silahları görebiliyorsunuz zaten. Akıllı silahlar kısaca şöyle abi. Eğimi olmayan arkadaşlar alıyorlar bu silahları, sonra aimbot açmış oluyorlar. Baya bu ekranda bir kutucuk var ya. Eğer düşmanı o kutucuğun içerisine denk getirirseniz mermiler ona doğru gidiyor. Aslında baya havalı ya. Bir de eğer hedef fazla uzakta falansa mermilerin adam akıllı takip edebileceğini zannetmiyorum. Ve bu takip etme özelliğini büyük ihtimalle her önüne gelen kullanamayacak. Şurada Arasaka tarafından yapılmış bir akıllı silah görüyorsunuz. Alt tarafta silahın takip eden mermili versiyonu ve üçlü ateş eden versiyonunun olduğunu yazıyor. Takip eden versiyonunu aktifleştirmek için bir çeşit özelliği geliştirmeye sahip olmanız gerekecek. Bu silahı alır almaz aimbot açamayacaksınız ama büyük ihtimalle üçlü ateş eden versiyonunu kullanabileceksiniz. Oyunda bu gibi detaylar bolca mevcut. Bu silahlara örnek olarak iki bin on sekiz demosunda bir tanesini görmüştük zaten. Takip eden mermiler açısından çok bir sınır koyulmamış gibi. Onun dışında şurada mükemmel bir shotgun görüyoruz. sekiz shotgun mermisi birden ateşleniyor ve mermiler adama çok güzel oturuyor ya. Bu silahları geliştirenlerden birisiyle yapılan röportajda bu silahın sekiz mermisinin de sekiz farklı kişiye gitme özelliği olduğunu öğrendik. Bu sayede bence şey yapılabilir ya. Oyunda bildiğiniz gibi zamanı yavaşlatma özelliği alabiliyoruz. Düşünsenize şimdi bir mekanı basacaksınız. Çıkardınız silahınızı, içeri daldınız. O sırada zamanı yavaşlatma özelliğini açtınız. İçerideki düşmanların alayını ateş ettiniz. Hepsi bir anda yere yığıldı falan. Bu tür şeyler olursa cidden çok gaz olur ya. R D R ikide böyle bir özellik vardı mesela. Oynayan veya izleyen arkadaşlar hatırlar. O tarz bir şeyden bahsediyorum yani. Ama aynı zamanda böyle bir şeyin kolay kolay olacağını zannetmiyorum. Çünkü Tom Reis oyundaki düşmanların biraz mermi süngeri gibi hissettirdiğini söylemişti. Yani herkesi tekte almak çok da kolay olmasa gerek. Bu trailer'da bir sürü kişiye tek attığımızı görebiliyoruz. Ama onu da trailer daha güzel gözüksün diye kendileri ayarlamış olabilir. Tabii bunu oyun çıkınca göreceğiz. O değil de bir haftadan az kaldı ya. Hadi hayırlısı inşallah ertelenmezse. Neyse trailer'a dönecek olursak teknolojik silahlara geldik. Bu silahlar power silahlarına benzer ama içlerinde bulunan mekanizma sayesinde çok çok daha güçlüler denilebilir. Güç silahlarıyla duvarın arkasından falan vurabilirsiniz demiştim ya. Ha işte bu silahlarla amına bile koy. Elektrik tarzı efektler var bu silahlarda. Charge'layıp ateş edebiliyorsunuz. Adamı delip geçiyor ya baya. Mesela şurada sniper gameplay'ini gösterdiler. Adam yok oldu, parçalandı, uçtu gitti. Şimdi bunu görünce ben çok gaza geliyorum ama Tom mermi süngeri diyor. E mermi süngeri ise ben bu silahla H S atsam adam hiçbir şey olmamış gibi devam mı edecek? O konuda şüpheliyim ya. En azından sniper'da öyle bir şey olmazsa çok iyi olur bence. Özellikle H S falan attığımızda normal birisinin direkt ölmesi gerekiyor. Umarım oyunda düşmanlar en azından sniper için mermi süngeri olmazlar. Trailer'a dönecek olursak bu teknolojik silahlarda charge'lanma özelliği var demiştim bildiğiniz gibi. Burada ise silahın charge'landığını görüyoruz. Ayrıca bu silahlar kolaylıkla coverları, duvarları falan delip geçebileceği için düşmanı da siper arkasından görebiliyoruz. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Şu sahnede bomba atıyoruz ve bombanın ne kadarlık bir kısmına etki edebileceğini görebiliyoruz ya. Bu oyuna başlar başlamaz olan bir şey değilmiş. Ben öyle zannediyordum. Bunu görmek için çeşitli özellikleri veya siber eklentiye ihtiyacımız olacakmış. Bir de bu silahları biz ilk kullanmaya başladığımızda bayağı sekecek, zor kullanacağız, daha yavaş hareket edeceğiz, hedefi tutturamayacağız falan. Ama aynı silah veya silah sınıfını yeteri kadar kullanırsak zamanla o silahlarda ustalaşacağız ve daha iyi kullanmaya başlayacağız. Skyrim'deki kılıç kullandıkça Kılıç kullanma özelliğinin yükselmesi gibi bir şey öyle düşünebilirsiniz. Yakın dövüş eşyalarına geçecek olursak ekranda altta birazını görebiliyorsunuz. İşte ne bileyim balyoz, katana, çekiç, beyzbol sopası gibi birçok farklı farklı yakın dövüş ekipmanı olacaktır. Oyunda yakın dövüş bence gördüğümüz kadarıyla bayağı zayıftı. Ama oyunu oynayan kişiler fena değil diyorlar. Geliştirmişler yakın dövüşü falan diyorlar. O konuda heyecanlanmadım değil ya. İnşallah güzeldir. Bir de bayağı komik bir görevden bahsedeceğim. Bunu gene Tom söylemişti. Ulan dönüyoruz dolaşıyoruz gene Tom'a geliyoruz ya. Ama seviyoruz ya Tom'u. Tom adamdır. I G N'den farklı bir kanalda bir saatlik falan bir canlı yayın olmuştu. Orada Tom oynadığı bir görevden bahsediyordu ve dediğine göre, tabi spoiler vermeden anlatıyor. Görevin bir yerinde bir ara sahneye girmiş ve orada iki tane hanım ablamızla birlikte armut yemiş. Görev gereği öyle olması gerekiyormuş galiba. Neyse işte armut yemesi bittikten sonra ödül olarak kullanılabilir dildo kazanmış. Bayağı çıkarıp onunla adam falan tokatlayabiliyorsun, öyle bir şey yani. Saints Row oynayanlar anlamıştır nasıl bir şey olduğunu. Bayağı dildo ile adam dövüyorsun ya. Demek istediğim bu bile varsa bence yakın dövüş çeşitliliği bayağı bol olacak. Devam etmemiz gerekirse son olarak Cyberware'den bahsedeceğim. Ya bunlara ben Türkçe siber eklenti diyorum ama doğru diyorum herhalde ya. Başka bir şey gelmiyor benim aklıma. Neyse bu siber eklentiler şöyle çalışıyor. Vücudumuza yaptığımız, taktığımız, geçirdiğimiz kullanılabilir parçalar. İşte ne bileyim kolundan katana çıkarmak mı dersin, kolundan bomba atmak mı, ışın çıkarmak mı? O tür envai çeşit siber eklenti bulunmakta. Bunları da kombatta kullanabilirsiniz. Bayağı güzel kombalar çıkar diye düşünüyorum. Bunların da dışında bahsetmediğim bir ton silah eklentisi var ve onları da say say bitmez yani. Benim fikrimi soracak olursanız hani işte silahların vuruş hissi çok da iyi değil, düşmanlar mermi süngeri gibi hissettiriyor eleştirileri var ya. Onlar olabilir bence de, ona okeyim. Ama en azından oyundaki silah çeşitliliği sayesinde kombatta bayağı eğleneceğimizi düşünüyorum ben. Özellikle bir yerleri hacklemek, bu siber eklentileri kullanmak gibi şeyler bayağı eğlenceli olacaktır. Son olarak sizlerden gelen soruları cevaplandırıp yavaştan kaçıyorum ben. İlk soru Sherlock Holmes'ten gelmiş. üç hikayeden hangisini seçeceksin demiş. Ben oyunu üç hikayede de bitireceğim tek tek. Onda sıkıntı yok zaten. Ama ilk oynayışımda Street Kid'i seçeceğim. O da şeyden dolayı Corpo ve özellikle Nomad'in giriş kısımlarından bayağı bir şey gösterdiler zaten. Ama Street Kid'de o kadar da şey göstermediler ya. Bir tek şu araba çalma sahnesini falan gösterdiler diye biliyorum. Ondan dolayı merak da ediyorum o kısmın nasıl gelişeceğini. Ayrıca oyundaki görevlerin büyük bir çoğunluğunda da çetelerle muhabbet içerisinde olacağımız için onlarla daha rahat konuşabileceğimi düşünüyorum. Ondan dolayı ilk oynayışımda Street Kid olarak oynamak istiyorum. Sıradaki soru Burak Aydoğdu'dan gelmiş. Kardeşim benim bir sorum olacak. Oyunu ön siparişten almak mantıklı mı? Yoksa beklemek mi gerek? Cevaplarsan sevinirim, kolay gelsin demiş. Bu soru da zaten birçok kez gelmişti. Bunu gidin alın veya almayın diye söylemiyorum. Sonuçta ben ne olacağını bilemem. Ama şöyle tahmin ediyorum. Oyunun fiyatı Steam'de sabit kalacak bence. Konsol tarafında da zamlanma gibi şeyler olabilir, Euro'nun artışına bağlı olarak. Onu hiçbir şekilde bilemeyiz. Maalesef ekonomik durumumuz çok da iyi sayılmaz. Oyun fiyatları uçmuş gitmiş durumda. Bence üç yüz lira dört yüz lira bile verilmez oyunlara. Bunun da üzerine bazı oyunlar altı yüz yedi yüz gibi komik fiyatlardan çıkmaya başladı artık. Yani sonumuz hayır olsun ya. Bakalım ilerleyen zamanlarda bizleri neler bekliyor olacak. Ama bunların dışında Steam için konuşursak ben Çok zannetmiyorum fiyatının yükseleceğini. Eğer oyunu P C'de oynayacaksan ve çok hype yaptıysan, oyuna yeteri kadar paran varsa neden olmasın? Bence alınabilir hala. Hala çok pahalı Steam'de de ama en azından konsollardaki kadar komik bir fiyat değil. Ben çok hype yapmıyorum, beklerim, incelemelere falan bakarım diyorsan indirimi bekleyebilirsin. Ama bunu oyunun geliştiricileri de söyledi. Oyun uzun bir süre indirime girmeyecek, onu da söylemekte fayda var. Tabii bu dediklerimin hepsi bir tahmin üzerine, indirime girmeyecek kısmı hariç. Yani bana güvenip lütfen oyunu almayın veya beklemeyin. Siz kendiniz neye uygun görüyorsanız onu yapın. Oyun çıktıktan sonra fiyatların ne olacağını anlamak maalesef çok zor. Neyse efendim, buraya kadar izlediğiniz için cidden çok teşekkür ederim. Eğer siz de yorumunuzun videoya çıkmasını istiyorsanız oyunla ilgili teori ve sorularınızı yazmayı unutmayın. Bu arada üç bin abone olduk ya. Herkese destekleri için gerçekten çok teşekkür ederim. Cidden böyle bir artış ben beklemiyordum. beş senede bir K olmuş adamım ben. İyi ki varsınız, iyi ki destekliyorsunuz. Neyse, olayı daha fazla dramatize etmeden gidiyorum ben. Hadi bay bay.
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my.